Serimizin beşinci bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. B F G'lerimizi açmaya başlamadan önce buradaki ventleri taşıyacağım ve B F G dünyasını, yani şuradaki B F G dünyalarını arkadaşlar bir alt katmana yerleştireceğim. Şuralara koyacağım. Çünkü insanlar bulamıyor ve yani mesela bu B F G dünyasından insanları çağırıyorum ve adam bir saattir, yani bir saat boyunca böyle tek tek abicim her kapıya giriyor. Yani ama şunu akıl edemiyor. Yani aa diyor, bak bunun altında bir meşale yanıyor. Bunu boşa koymamış olmalılar değil mi? Neyse ben de artık yani çözümü dedim ki be main dünyasını biraz düzeltelim. Yukarıları ventlere çevirelim. Zaten benim için yani şurası şu anda önemli değil arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz şu anda masa yapmıyoruz. Ee, sadece B F G'ye odaklandık. Buradaki free break yerimiz önemli değil. Reklamlar. Ucuz ve güvenilir Diamond Lock satın almak isterseniz açıklama kısmında sitemizin linki mevcut. Şu anda teslim ettiğimiz sadece birkaç tane siparişi görüyorsunuz. Bu teslimatlar en fazla on dakika içerisinde teslim edildi ve satın alan müşterilerimiz de bu teslimat hızından çok memnun. WhatsApp numaramıza burada istediğiniz gibi herhangi bir soruyu sorabilirsiniz. Ve her Diamond Lock alımınızda yüzde iki buçuk fazladan World Lock veriyoruz arkadaşlar. Ve bu eventimiz belli bir süre devam edecek. Her neyse haydi videoya geçelim. Videoyu böldüğüm için gerçekten özür dilerim arkadaşlar ama hayırlı iş için böldüm. Aktif olarak kullandığım Instagram hesabını takip ederseniz çok ama çok sevinirim. Takipçi sayısı biraz toparladıktan sonra arkadaşlar çekilişlerde olacaktır. Teşekkür ederim. Haydi videoya devam. Şöyle burayı topladık arkadaşlar. Şuradan da oho yat aşağı beş V L diyor. Ama ben bunu bir perden koymuşum. Normalde kazıklamam lazım benim iki, yani iki V L falan olması lazım, bu ne ya? Öncelikle biraz blok almam gerekiyor ancak yirmi per diyor bu bloğa. Yani çok güzel bir blok, yani göze de hoş duran bir blok ancak yirmi per gerçekten sanki bir tık bana fazla geldi. Ama yapacak bir şey yok. Zaten o kadar fazla lazım değil. Önce bir D L'lerimize gidelim. Alalım arkadaşlar şöyle. Şuradan bir iki yüz tane alacağız. Onun için şunu bırakalım. Geri alacağım bu arada. Yani unuttum sanma kardeşim. Şöyle bir iki yüz alırsak on V L diyor lan. Sen neler diyorsun kardeşim? <laughs> seksen yeter. yüz tane aldık. Bu yüz tane yeterli olur bence. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Şu iki yüze on V L verirsem arkadaşlar yani sabahtan akşama kadar B F G açıyorum. Ve yani her dünyadan on sekiz yirmi V L kazanıyorum. Olmaz yani, anlatabiliyor muyum? Olmaz. Koyar yani. Arkadaşlar bir B F G açalım, biraz milleti bir kırbaçlayalım ya. Böyle valla geçen bölümde millet kırbaçlayamamıştım. Onun çok fazla fazla çok aşırı sinirliyim yani. O kadar <laughs> sinirliyim ki cümle kuramıyorum <laughs> farkındaysanız. Şöyle şuralara şimdi L girdi koyalım arkadaşlar. Ardından da screen door inşallah vardır. Bir de ona para gitmesini istemiyorum. Gerçekten çok cimrileştim yani. Bir yayında mesela geçenki yayında üç T L falan dağıttık. Ama yani şu an burada beş on verelim, ben hesabını yaparım kanka. Net yaparım bu arada. Şöyle şunu da koyduk. Üstlere torç koyacağım. Şurayı bir kıralım arkadaşlar öncelikle. Çünkü yani buraya mesela yapıyordum sürekli ve dediğim gibi insanlar burayı bulamıyordu. Yani harbi boşa gidiyordu. Yani bu B F G'de mesela yazı yazıyordum, diyordum işte e, Dede Gem size B F G var vesaire. Sonradan kulağım çınlıyor arkadaşlar. Adamlara sanki yalan bir dünya vermişim. Fosil kasmaya çalışıyorum. E, ve bir tane gerizekalı da bana M S G atıyor. Nerede kapı falan filan diye. Evet, buradaki B F G kapılarını hallettik arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki builder lock'u vesaire kıracağım ve burayı da ufak bir vent yeri yapacağım. Zaten dediğim gibi yani ileride vent shop'ta açabiliriz. B F G ile nereye kadar gideceğimizi bilmiyorum tabii ki de. Yani B F G bu serimizin ana V L kasması arkadaşlar. Günde minimum bir iki D L kasılabilecek bir getirisi var ve yarın bir günde yüz D L'm yüz on D L'm olduğunda tackle farmını kesinlikle düşüneceğim. Sizin de yüz ila yüz on D L'niz varsa arkadaşlar iki günde bir seksen V L kazanmak istiyorsanız kesinlikle tavsiye edebileceğim çok güzel bir taktik. Bu şekilde arkadaşlar vent yeri ayarlıyorum. Farkındaysanız e, güzel bir görüntü olması için de buradaki paperları vesaire birazcık kıracağım ve şuralara display block gelecek. Bakalım yani nasıl bir görüntü olacak zaten beraber göreceğiz. Böyle bir otuz tane display block alacağım arkadaşlar ve display block'ta şu anda gerçekten üçü bir olmuş. E, bunun da bir ması yapılabilir aslında. Yani bir bakalım arkadaşlar, mas için biraz daha <clears throat> nasıl diyeyim sizlere, kendime güvenmek istiyorum mas konusunda. Çünkü arkadaşlar masta yani B F gibi gibi mesela atıyorum B F G'yi ben mesela ağaçlarını kırıyorum ve bekliyorum arkadaşlar. Yaptığım bir şey yok. Ancak deli gibi mastayken, mastayken deli gibi kıracağım. Sadece kıracağım abi. Bu konuda kendime dediğim gibi güvenmediğim için arkadaşlar şu anlık mas'ı düşünmüyorum. Yani e, bir tane mas var aklımda, onu yapmaya başladım hatta arkadaşlar. Bazı birazcık olsa da seedlerini almayı düşünüyorum. Yani başladım dediğimde sizin arkadaşlar buldum, bir tane adam buldum, o şu anda farmlıyor. Dedi ki böyle böyle dedi, iki hafta sonra dedi işte sana iki bin tane üç bin tane seed verebilirim dedi. Ben dedim ki tamam, zaten ben de şu anda düşünme aşamasındayım, alacağım o seedleri senden. Yani o masa on D L harcasak on beş D L ile çıkacağız. Çok güzel bir parası var onun, o ayrı bir mevzu. Böyle ventlerimizi buraya koyalım arkadaşlar. Zaten sonuna kadar uzatmamıza gerek yok. Ee, dediğim gibi şu anda venti sadece öylesine itemlerimizi koyuyoruz. Yani o kadar önemli itemleri koymuyoruz. Evet dostlar, şu anda yapılabilecek burada bir şeyimiz kalmadı ve yavaştan kardeşim Gems'in köpeği olmamız lazım bizim. Yani biz böyle boş boş işlerle uğraşıyoruz ama şarttı bu. Ondan dolayı da yani main dünyamıza biraz da düzenlemiş olduk arkadaşlar. Buradan emanetleri bir alalım arkadaşlar. Bizim emanetler bir <laughs> üç dört gündür uyuyor. <laughs> O konuda biraz sıkıntılar var tabi. Ee, biraz işlerim vardı, ondan dolayı emanetlere pek sahip çıkamadık. Şimdi başlayacağız arkadaşlar. yüz altmış üçten beş yüz on bir, bir milyonu görelim ya. Ya şaka mı? Gems'ten benim şu anda yüzüm hiç gülmüyor arkadaşlar. Gems'ten demişim, çok pardon. Geiger'dan yüzüm hiç gülmüyor. Yani video dışarısında minimum, bak en sonki videodan arkadaşlar şu ana kadar yirmi kere minimum Geiger yapmışımdır ve aldığım tek şey Purple Stuff veyahut Black Stuff veyahut şu salak saçma item geliyor. Yani dördü bir V L ama ver kardeşim bana bir tane White Crystal. Tamam yani fa-, ben fazla bir şey mi istiyorum arkadaşlar? Hakkımdır yani bence, değil mi? Fazla bir şey değil, altı üstü White Crystal yani. Evet dostlar, D K S'mizi giydik, traktörümüzü taktık. Şimdi bu dünyayı bir bitirelim. yüz altmış dört K gemsimiz var şu an gördüğünüz üzere. Buradan yani bu dünya bayağı bir sit var. iki bin beş yüze yakın sit var. Bundan kaynaklı bir on sekiz on dokuz K belki yirmi K'ya yakın gems kazanacağız arkadaşlar. Bu da güzel bir haber. E, benim istediğim de bir iki yüz sit kar edersek, eğer ki Gaia'yı arkadaşlar biliyorsunuz siti sürekli unutuyorum. Elimden geldiğince onu unutmamaya çalışacağım. Ve e, daha yine de arkadaşlar o mas dediğim gibi adam yani bana sit satacak arkadaşla görüştüm. O da hemen hemen sitleri bitirmeye çok yakınmış. Onu da almaya başlayacağım ve masa da başlayacağız arkadaşlar. O ne masın ne olduğunu şimdilik söylemeyeceğim. Birazcık heyecanlı olsun.
Ama yani geçen serilerde dediğim gibi bir D L'm varsa bile bu masa girip yüz elli V L yapma gibi bir şansım var. Çok güzel, çok mantıklı bir mas. Evet dostlar, bu world'ümüze bitti bitecek dört yüz tane blok vesaire kalmış. Ancak çok yavaş bitti bu dünya. Yani hemen hemen bir ila bir buçuk saat falan bitti. Bunu yapmak istemiyordum arkadaşlar. Ama gerçekten beni, beni zorladılar ya. Çok özür dilerim. Kardeşim siz niye çalışmıyorsunuz oğlum? Şş, alo hey hey. Lan yarım saattir var ya, bir saattir hep aynı yerdeyiz. Kanka yapma abi diyor, çalışıyoruz. <laughs> Tamam onlar çalışıyormuş kardeşim. Onlara vurmamıza gerek yok. Kardeşim çalışıyorsun değil mi? Ha? Auto mu lan bu yoksa? <laughs> İki white çıktı senin World'den Ge- Geiger adamsın diyor. Vallahi kardeşim World'den ben bile ben bile o kadar yararlanmadım ya. <laughs> Şurada bir auto yakaladım arkadaşlar. yüz altmış dörtte başladı. Aman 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 aman. Oo iyi Berat. Berat yapma Berat öyle şeyler. <laughs> İyi bir iki K'da buradan geldi arkadaşlar. Şimdi yukarıdan da bir on sekiz K falan gelse bu dünyadan güzel kar etmiş olacağız. Elimize kırbacı aldık. Şimdi bitmiştir büyük ihtimalle. Hemen bir bakalım. iki yüz elli sekiz tane kalmış arkadaşlar. Bir şey kalmadı. Önemli değil. Ee, burada ne kadar sit var? yedi yüz sit burada var. Ee, bin sekiz yüz burada var. Yani iki bin beş yüz sit şimdiden var arkadaşlar. Çok güzel. Yani iki bin beş yüz sit dediğim gibi e, çıkardı ama şöyle bir olay var. Yani platformların en üstündeki o en üst platform arkadaşlar. Orada maalesef sit yokmuş. Bir önceki Word'lerden falan kalmadı büyük ihtimalle. Yani orada sit yok. Onu da cebimizden vereceğiz. Ondan dolayı sit fazla kar edemeyeceğiz burada. Bu sırada arkadaşlar hemen bir gidelim şöyle bir D D G'me hemen, hemen hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Ve white kristalimizi aldık mı? Yani ben anlamıyorum çok e, yani normal kristal de gelmemeye başladı arkadaşlar artık. Yani ağlamam mı gerekiyor? Yani bana neden kristal vermiyorsun Growtopia diye ağlamam falan mı gerekiyor? Bilmiyorum ancak bana vermiyor arkadaşlar. White kristal, black kristal artık hayal oldu. Yani bir blue alayım yeter ya. Blue red ver yeter ya o derece. Oo, oo Acun abi küçük değil, iyi orta hissediyorum ya. Acun abi orta hissediyorum hadi. Hissediyorum white diyor oğlum hadi lan. Berat white gelir yarısını sana vermeyen şerefsiz bu arada. Net diyorum bak sana. Ya işte yani olabilir böyle şeyler. Evet dostlar, şimdi dünyadaki bloklar vesaire bitti. Şimdi bunları Magplant aktaracağım. Tabii bir son dakika golü attık arkadaşlar. Yani böyle Galatasaray Fenerbahçe derbisi düşünün kanka. Ben Galatasaraylıyım. Galatasaray'ın böyle son doksan artıda bir bir giden bir maçta iki bir atmak gibi öyle sevindirdi beni. Son dakika şöyle bir bir K gemsiz arkadaşlar autodan yakaladık. Allah bereket versin. Bütün seedler bitti arkadaşlar. Şimdi burayı ekeceğiz. Bakalım ne kadar gems gelmiş ve ne kadar seed kar etmişizdir. İnşallah seed kar etmişizdir. Çünkü yukarılara vesaire dediğim gibi boşluklar var. Bakalım temennimiz o yönde, bitince görüşürüz. Evet dostlar, seedimiz de burada bitti. Burada Berat ama Türk olan ve Kraker arkadaşımıza selam olsun. Gerçekten dünyanın başından beri Kraker arkadaşımız bir bu B F G'de işte spam falan atıyor. Çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten adamın Dibisin ya sonuna kadar. Evet arkadaşlar, iki yüz bir sit buradan artmış. Yukarıda da elli altmış sitlik bir boşluk vardı. Yani totalde bu dünyadan iki yüz elli sit kar etmişiz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir sayı. Ve yüz seksen beş bin gemsimiz var, hatta yüz seksen altı bin. Ancak ben yüz seksen beş hesaplıyorum çünkü yüz altmış üç nokta nokta bir şeydi biliyorsunuz hesapladığımızda. Yani o sekiz yüz gem de oradan hallediyoruz. O şekilde hesapladığımızda yirmi bir bin gems gerçekten kar etmişiz. Yani tam yani videoda yani B F G tam başlatmadan önce ne dediysem tam da onu yani o çıktı arkadaşlar gerçekten. yirmi bir K gems ve arkadaşlar totalde de iki yüz elli seed bu dünyadan kar etmişiz. Gerçekten mükemmel ötesi mükemmel yani. Şimdi dostlar emanetimizi alıyoruz ve diğer dünyaya geçiyoruz. Gerçekten çok hızlı bir şekilde gemsimiz artıyor ve bir milyon gemse de olduğunda biliyorsunuz. Yani bazı fikirlerim var. İnsanlar diyor ki Şubat ayı yaklaşıyor, biliyorsunuz ki Sevgililer Günü geliyor. Sevgililer Günü'nde de arkadaşlar çok ama çok güzel paketler geliyor ve bir K gemsi bir V L çeviriyoruz. Biliyorsunuz ki hatta Golden Booty Chest alırız büyük ihtimalle. Yani zaten Sevgililer Günü'nün ilk günlerinde alırsak arkadaşlar çok karlı bir şekilde o chest'i satarız. Neyse şimdi emanetleri alalım, diğer dünyamıza geçelim arkadaşlar. Durmak yok, gemsin köpeğiz. Burada da arkadaşlar bir tane arkadaşımız şey alacakmış, V I P alacakmış. İşte V I P satışlarına da normalde önem gösterirdim. Ancak işte yayın açmadığım için vesaire vesaire. Yani dünyada genellikle takılmıyorum. Şimdi V I P almak isteyenlere tabii ki de kapımız açık. Bedava on V L kardeşim. <laughs> Şöyle arkadaşımızın V I P'sini verdik. Şimdi diğer dünyamıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet dostlar, burada bir tane arkadaşımız var ki size kendisine buradan selamlar olsun. Gerçekten kendisi e, şu anda rentli B F G işletiyor arkadaşlar. Chant B F G'si. E, bu B F G'de işte ben dünyanın spamını atarken dostlar bir baktım. Arkadaş işte yani Türk bayrağı vardı. Dedim bir ziyaret edeyim bakayım ne kazanıyorlar, kazanılıyor mu, çok güzel paralar var diyorlar mesela. Ya ben zamanım olsa tabii ki de rentli yaparım arkadaşlar. Free'ye girip de uğraşmam. Arkadaşımıza da buradan selamlar olsun. Dedi ki ben dedi e, se- senin serini görüp işte o şekilde B F G açmaya karar verdim dedi. Tabii tabii nereye atalım? Sen çok unutuyorsun sitleri diyor. Çok doğru diyor bu arada <laughs> harbiden yani. Şu şekilde arkadaşlar spamımızı da şey o spam ne dem lan, ne oluyor arkadaşlar, spam falan yok. Buradan da tekrardan söylüyorum arkadaşlarımıza selam olsun. Ee, bana güvenip yani B F G açtıkları için de gerçekten çok mutlu oldum. Allah'a emanet olun dostlar, görüşürüz. Şimdi burada kendi B F G'miz kaldı arkadaşlar ve altı yüz otuz beş tane bloku kalmış. Fazla bir şey yok zaten, hemen bir iki dakika, bir iki dakika fazla değil galiba, on dakikaya maksimum biter arkadaşlar. Burada da iki yüz tane e, yirmi dört üzeri set ektiğimiz zaman bedava kardeşim Growtoken onu öyle. Buraya gel, yaklaş kameraya bir yaklaş bakayım. Başaramadım. Arkadaşlar bugün ekmek yok ya. Yani altı yakalayamıyorum ben, anlayamadım. Eskiden çok koklardım, bulurdum. Şu an bulamıyorum. Dur bakayım bir. Şuradan bir koku geldi.
Oba! Koku doğru. Bam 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 verin et. O vurursa ben de vururum kardeşim. <laughs> Hayırdır abi. Ben de kardeşim autolara ölüm. Tamam, yeteneğimizi kaybetmemişiz arkadaşlar. Yani böyle bir on kilometreden falan autonun kokusunu alıyorum. Ona göre yani bilginiz olsun. yüz seksen altı K Gams'a başladım. Ben burada bir iki K Gams falan filan işte milleti skamladık aldık falan arkadaşlar. Adamları banladım. iki Grow tokenimiz, üç tane Grow token olacak. Yine iyidir arkadaşlar. Kaldı doksan yedi token Focus için. Yarın alırız büyük ihtimalle. Yani bu arkadaş çalışmıyor. Bak, bak çalışmıyor. Arkadaşlar bak. Bak. Yapmak istemiyordum. Şak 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 şak. Evet arkadaşlar, buradaki dünyamızdaki bütün seedler vesaire her şey bitti kardeşim, tertemiz. Şimdi seed'i ekeceğiz ve hem bir tane grow tokenimiz gelecek hem de ne kadar kar etmişiz ona bakacağız arkadaşlar. Zaten yüz seksen altı var demiştim, şu anda yüz seksen sekiz var. iki K gems falan artıdayız şu anda. Bakalım, yani ben e, ortalama olarak bir yüz elli iki yüz seed bekliyorum. Çünkü neden fazla değil derseniz e, buranın yukarısı arkadaşlar fazla değil. Yani aşağıya doğru farkındaysanız işte B F G yeridir falan filan, platform az olduğu için az set ekili. Ondan dolayı karımız da az olacak mantıken. Dünyamızdan on yedi bin gems kar ettik arkadaşlar. Bakalım ne kadar set kar etmişiz. Ben dediğim gibi ortalama yüz elli iki yüz arası bir şey bekliyorum. Yani az vardı arkadaşlar, az set vardı. iki yüz gelmiş, çok güzel arkadaşlar. iki yüz beş set tamamen kar. iki yüz set buradan kar ediyoruz ve on yedi K gems'te kar etmiş bulunmaktayız. Hemen gelelim bir Grow token'imizi alalım. Grow token de harbi diyorum. Yani kolay geldiği süre zarfında arkadaşlar bir bakmışsınız bir ay, iki ay, üç ay sonra yani fokusumuz olmuş olacak. Yani bir yandan kasıyoruz yani bu tamamen nasıl diyeyim sizlere, yandan bir gelir veyahut e, öylesine duruyor. Çünkü ya builder yapacağım ya da dediğim gibi farm yapacağım. Farmı bile her zaman yapamıyorum mesela. Builder'da e, haftada iki kez geliyor builder biliyorsunuz. Nasıl iki kez geliyor arkadaşlar? Pazartesi günü Roles'lerden istediğiniz herhangi bir roles seçebiliyorsunuz. Ondan dolayı iki kere gelmiş oluyor. İşte atıyorum ilerleyen günlerde bir daha geliyor Builder Quest'i. E, o da güzel bir şey arkadaşlar şu anda. Dediğim gibi üç tane Grow token'imiz oldu. Bakalım devam. Şimdi diğer dünyamızı açtık arkadaşlar ve Grow Token Quest'imizin, yani daha doğrusu Roles'imizin arkadaşlar bin tane blok kırma geldi bir Grow Token için. Şimdi onu halletmeye çalışacağım elimden geldiğince. bin blok az değil. Hem oradan biraz gems kasmış olacağız. Hem de yani tek şu anda problemim bu B F G'de kim spam atacak onu düşünüyorum. İmanlı Mert'im arkadaşımız var burada. Ee, ben senin yerine atarım dedi. İmanlı Mert'im arkadaşımıza da buradan çok ama çok teşekkür ediyorum. Harbi diyorum adamın yani sonuna kadar ya, adamın löpçüsün ya o derece. Biz de o sırada arkadaşlar hemen şeyimizi bin tane blok kırma görevimizi bitirmeye çalışalım elimizden geldiğince. Biraz zorlayacak aslına bakarsanız ya, yoracak yani. Evet arkadaşlar, rolesimiz de bitti. Çok şükür gerçekten çok yoruldum ama arkadaşlarımız sağ olsun onlar e, koyuyordu, ben de kırıyordum. O şekilde arkadaşlar hallettik bu rolesi de. Totalde dört tane grow tokenimiz oldu. Kaldı doksan altı tane kardeşim. Ee, abi ne diyor?
Ha, özür A F K aldı. <laughs> Ya, ya seni yerim bak seni çocuk, beni çıldırtma. Adamın dibi ya. yüz kırk sekiz tane de L-Grid kalmış arkadaşlar. Gördüğünüz üzere zaten birazdan bitecek. Şimdi e, iki yüz üç K gemsimiz vardı. Gördüğünüz üzere iki yüz dokuz K olmuş. Bakalım normal setlerden ve ben ne kadar kazanmışım, onlara biraz bakacağız. Evet dostlar, setlerimizi şimdi yerleştirdik Magplant'ımıza. iki bin altı yüz yetmiş yedi tane var. Ee, büyük ihtimalle dediğim gibi e, yani bu dünyadan fazla kar etmeyiz ama iki yüz minimum seed kar etmiş oluruz. Ee, bir de üç dört K gem zaten sırf olarak ben bloktan kastım. Bakalım yine kar edeceğiz ama yani o kadar fazla etmeyeceğiz diye düşünüyorum. Çünkü burası çok büyük bir dünya ve iki bin altı yüz yetmiş yedi seed biraz az geldi gözüme. Evet, bütün seedler bitti arkadaşlar. Şimdi iki yüz yirmi sekiz seed artmış. Yine hiç yoktan iyidir ya, Allah bereket versin yani. iki yüz yirmi dokuz K'da gemsimiz var arkadaşlar. iki yüz üç ile başladık. Çok deli bir para, hemen hesap makinesi. yirmi beş K'da gems, e, kasmışız arkadaşlar. Daha doğrusu yirmi K diyebiliriz buna çünkü beş K'da ben kastım desem iki yüz üçten iki yüz dokuza çıktı. beş, altı, yedi, altı K'da ben kasmışım arkadaşlar. Yani, e, bu B F G'den on dokuz K gem satını, e, kasmışız. Matematiğe girince beynim bir durdu. <laughs> Konuşamamaya başladı. iki yüz özel seedimizi de buraya koyuyoruz ve burada şaka maka bayağı bir birikmiş. iki bin yüz otuz yedi taneden, e, iki bin üç yüz otuz yedi oldu arkadaşlar. Hatta iki bin üç yüz elli diyebiliriz. Daha yani şimdi biraz daha getireceğim. Gerçekten seed çok sağlam artmış. beş bin olduğunda büyük ihtimalle bunları satarım. E, zaten şu anki B F G dünyaları benim zamanıma göre yani tamamen yetiyor arkadaşlar. Ben, e, bunun üstünü zaten yapamıyorum. E, çünkü işte başka işlerim oluyor, ba-, başka başka şeyler oluyor. Yani yetişmiyor, anladınız mı? Yani bu kadar B F G dünyası bana şu an için yeterli arkadaşlar. Şubat ayına kadar bir bir milyon gems falan, falan kazarsak mükemmel üstü olur. Gerçekten Şubat ayına kadar yani bir K gems'i bir V L çeviririz eğer öyle olursa.